Şu anda müzik okunuyor. Müzikler söyleniyor orada, değil mi? Biz de burada tabii ki dediğim gibi şimdi kardeşime veriyorum. Bizi kırmasa da bir şarkı, bir türkü. Ya ruhundan gelen.
<laughs> Al sana buyur bakalım.
Şöyle mırıldan bir şey. Al şundan mırıldan.
Al sana buyur bakalım.
Şimdi şöyle
Evet.
Ne?
söylerim bir şeyler de.
Tamam.
Söyle.
Yani niye Ümit abinin son programı olsun bu?
Yok canım, niye olsun ya?
Niye RTÜK girsin devreye?
Ha, nasıl, ne
Niye bir X
Korkma.
söyleyeceksin?
probleme neden olalım?
Sıkıntı yok.
Ne söyleyeceksin anlamadım şimdi
Sevilen insanın
Abi
ya.
hatası da göze gelmez.
eyvallah.
Sevilen insanın, evet.
Eyvallah, eyvallah. Ama böyle bir anda deyince heyecan yaptım şimdi.
Evet, evet.
<laughs>
Aslında benim alanım şiirdir abi. Yani şiirde belki bir şeyler söyleyebilirdim ama.
Onu işte sen şiir yap. Ara yerde biz nakarat yapalım ona. Evet. Farklı bir yer, güzel, farklı bir program oldu.
Dur o zaman şey yapalım. Madem İbo Show dedik, oraya gönderme yapalım.
Evet. O zaman.
Çok iddialı giriyorum ya. <laughs> Vallahi yani ne yapıyorum ben?
Kapıyı açın, ben her an çıkabilirim.
Alkış alkış, çok iddia, evet.
Ne yapıyorum ben bilmiyorum. Çok iddialı giriyorum.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum ya.
Hadi bakalım.
Allah hayretsin.
Kardeş dala konaram, gül derdinden yanaram. Kardeş dala konaram, gül derdinden yanaram. Geç, geç, geç. <laughs> Ya hocam müzik...
Ne yapıyorsun? Sen inadına mı yapıyorsun bunu?
Geç burayı, geç burayı.
<laughs> Ya
Şaka mı yapıyorsun bize?
Burayı geç.
abi şöyle, bu benim normalde söyleyebileceğim tonda bir müzik değil.
Ya tamam değil de onu gireceksin kendi tonuna. Gerçekten sen şaka mı yapıyorsun, espri mi yapıyorsun?
Şaka yapıyorum abi. Benim tarzım da değil, tonum da değil.
Ha o zaman tamam doğrusun. O zaman bir dakika doğrusun ama.
Benim formatım da değil abi bu şarkı. Bu çok zor bir şarkıdır yani.
O zaman işte kendi formatında bir
Sen ne yaptın hakikaten?
Abi ben şiirden girmeye çalışıyorum.
Mesela şöyle girmiş. Tamam şimdi şöyle girmiş. Hadi peki. Perşembe gününde çeşme başında gözüm.
Bir ele göz, bir ele göz kanıma düştü.
Oo. Oo.
Kaşın oynarken canım da gözüme düştü.
Düştü.
Evet.
Ah el eskerey,
El her derdine halıyam.
el eskerey, her derdime halıyam. Dedi nişanlıyam, dedi nişanlıyam, özge malıyam, kırıldı kol kanadım yanıma düştü.
Bak sen.